Bugün menimiz zengin menisi, zengin. Oh. Bir tane zengin çikomello kaskurut. Zengin çikomello kaskurut yapacağız. Zengin. Bak görün, bakın, bakın. Bunu ancak zenginler yiyor, fakirler yemiyor. Bakın. Oh. Bakın. Bunu ancak zenginler yiyor, fakirler yemiyor. Fakirler bunu yanında bile geçemiyor. Kokusunu bile alamıyor ya. Bugün xeyrine biri bana verdi. Bakın. Bakın size demedim mi zengindir? Ha? Size dedim mi demedim mi? Zengin, zengin. Ula, ula bu niye çıkmıyor lo? Zengin. Oh. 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 Bak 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 bak. <clears throat> Zengin menisine bak. Zengin. Zengin menisine bakın. Oh. Biber yemeyen adam adam. <clears throat> Bakın, bakın. Zengin menisi. Oh. Ay çok güzelmiş. Ay bu çok güzelmiş. Ay çok hoş.